Yerleşme kanaması nedir? Yerleşme kanaması bebeğin anne rahmine hemen böyle adetten bir iki gün önce tutunduğu anda görülen böyle lekelenme tarzında kanamalardır. Bu bir iki gün kadar sürer. Bütün kadınlarda görülmüyor. Kadınların ortalama üçte birinde, yüzde otuzunda falan görülen bir durum. Yani tüm gebe kalacak olan kişilerde, gebe kalanlarda görülmez. Böyle adetinize bir iki gün kala böyle lekelenme tarzında kahverengi olabilir, bu pembemsi olabilir. O şekilde görülen kanamalardır. Bu bir düşük belirtisi değildir. Siz kanamanızı gördükten sonra hemen böyle üç dört gün sonra bir gebelik testi yaptırabilirsiniz. Biz bunu çok fazla önemsemiyoruz hani yerleşme kanamasını, çünkü tüm gebelerde görülmüyor. Ve bu dönemde özellikle çok fazla bir böyle ağrınız falan olursa sıkıntı olur. Ama e, böyle adet e, görecekmişsiniz gibi bir hassasiyet, hafif kramplarınızın olması bu dönemde gayet normaldir.